Bu sana da oldu mu? Algı farkından başlamış, özgüvenle özalgı arasında bir ilişki vara kadar gelmiştik. Kendinin farkında, güçlerinin farkında, gelişim alanlarının farkında, kendini nasıl algıladığının ve diğer insanların onu nasıl algıladığının farkında olan insanlar özgüvenleri yüksek duruyorlar. Özgüvenleri yüksek durdukları gibi bir işe girişmekte de çok tereddüt etmiyorlar. Özgüvenle girişilen işler de genellikle başarıyla sonuçlanıyor. Kendilerinden o kadar eminler ki, kendilerini o kadar tanıyorlar ki. Peki özgüveni yüksek ama farkındalığı düşük insanlar, ki buna özgüven yanılsaması deniyor, ne yapıyorlar? Giriyorlar işe ama başarısız oluyorlar. Hani şu deminki zannettiğin kadar başarılı değilsin geri beslemesini alanlar bunlar. Kendilerine dair farkındalıkları düşük ama özgüvenleri altı boş bir şekilde yüksek. Afrodit sendromu diyelim mi buna? Anladınız siz onu. Bunlar ne yapıyor peki? Gittikçe mutsuz oluyorlar. Gittikçe etrafla kavga etmeye başlıyorlar. En büyük problem şu: başlarına gelenlerle kendi yaptıkları arasındaki ilişkiyi, ilintiyi kuramıyorlar. Dolayısıyla başlarına gelenlerle ilgili, aldıkları sonuçlarla ilgili çevrelerini, etrafı suçluyorlar hayatları boyunca. Bir de son versiyon var. Hem özgüveni düşük hem farkındalığı düşük. Peki bunlar ne yapıyor? Bunlar da hayatları boyunca yapabileceklerinden daha azını yapıyorlar. Çünkü denemeye bile kalkışamıyorlar. Özgüvenleri o kadar düşük ki. Yani potansiyellerini kullanamadan bu hayattan geçip gidiyorlar. Buraya kadar uyduysa daha da devam edeceğim.